Sehpamakıllı olarak sizleri çok pratik, çok fonksiyonel ve evinizde çok fazla yer kaplamayacak bir ürüne tanıştıracağız. Ürünümüzü ilk olarak oturma odasında sehpa olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda yukarı kaldırarak çalışma masasına dönüştürebiliyorsunuz. Ve ürünümüzü yemek masası olarak kullanabildiğiniz gibi çok fazla misafiriniz geldiğinde 12 kişilik yemek masasına dönüştürebiliyorsunuz. Akıllı sehpanızı aynı zamanda yer sofrası olarak da kullanabiliyorsunuz. Akıllı sehpanızda bulunan tekerlekler sayesinde kolayca istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Akıllı sehpamızda bulunan amasörlü sistem sayesinde sehpanızı istediğiniz boyuta göre ayarlayabilirsiniz. Resim yapmak isteyen, oyun oynamak isteyen çocuklarınız için de çocuklarınızın boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Katlanabilir ve hareket ettirilebilir olan akıllı sehpanızı emniyet kilidi sayesinde sabitleyebilirsiniz. Sehpamakıllı olarak Denizli'de üretici firmayız. Sipariş için iletişim numaramız 0541 842 0890.